Merhaba, kanalıma ve yeni bir tarif videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Feyza. Bugün etsiz çiğ köfte yapıyoruz. Ama diğer arkadaşların tariflerinden biraz farklı benim tarifim. O yüzden videomu sonuna kadar izlemenizi ve tüm püf noktalarını iyice takip etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten dışarıdan aldığımız etsiz çiğ köftelerinden artık sıkıldık. Hepsi birbirine benziyor. Lezzetleri evet, kıvamı çok güzel, sakız gibi ama lezzetleri çok yavanlaştı. İşin gerçeği ben etli çiğ köfteyi her zaman tavsiye ederim. Kendim de misafirlerim ve kalabalık topluluğum olduğu zaman mutlaka etli çiğ köfte yapmayı arzu ederim, tercih ederim. Fakat işte bu etli çiğ köftenin hijyen koşulları dolayısıyla yasaklanmasından dolayı artık etli çiğ köfteye herkes çok fazla ulaşamıyor. Yapımı uzun ve meşakkatli olduğu için evlerde tercih edilmiyor. Ama çiğ köfteyi seven bir kültür olduğumuz için de bu etsiz çiğ köfteleri çabuk, hemen pratik yapılan çiğ köftelere rağbet ediyoruz. Gerçekten de bunlar biraz bizim nefsimizi kırıyor, ihtiyacı gideriyor. Ancak yine de o etli çiğ köfteye yakın bir tat olmasını ve sağlıklı olmasına en azından özen gösterelim. Bu kadar açıklamadan sonra şimdi tarifimize geçebiliriz ama lütfen arkadaşlar sıkılmadan sonuna kadar tarifimi izleyin. Açıklamalarımdan dolayı da kusuruma bakmayın. Bu arada videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Desteğinize gerçekten çok ihtiyacımız var. Hadi buyurun şimdi tarifimize geçelim. Şimdi arkadaşlar 2 su bardağı kadar ince köftelik bulguru kasemin içerisine aldım. Bunun içerisine 1 çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Bu çay kaşığı tuzu mutlaka suyu koymadan önce koyun ve şöyle bir ufak karıştırın. Gerçekten bu ufacık ayrıntı bile lezzette çok farklılık yaratabiliyor. 2 su bardağı da su ilave ediyoruz bulgura. Bir bardağını koydum. Evet, ikinci bardağımı da ilave ettim. Güzelce bulgurumu ıslattım. Kapağımı kapatıyorum. Bu bir 15-20 dakika demlenecek. Bu arada biz de diğer malzemeleri hazırlayacağız.
2 adet orta boy soğanımız var arkadaşlar. Bunları rendeliyoruz. Mutlaka rendeleyip suyunu sıkmamız gerekiyor. Çünkü soğanın suyu çiğ köftemizi kolay bozulmasını sağlıyor. Ekşitiyor, acılaştırıyor. Aynı zamanda da fazla sulandırıyor. O nedenle soğan suyunu sıkmakta gerçekten fayda var. Soğanımızı rendeledik. Şöyle avucumuzun içine alıyoruz ve iyice sıkıyoruz. Bayağıca su çıkıyor. Şimdi aynı zamanda eğer yaptığımız çiğ köfte hemen bitmez, tüketmezsek ertesi günü arttığında bu soğan suyu gerçekten bir koku da yapıyor. Mutlaka almakta fayda var. Çok da çıktı. 5 adet sarımsağımız var. Onları da rendeliyoruz. Arkadaşlar ekstradan benim koyacağım şeyler var buna ki lezzet katalım. En güzel çiğ köfteyi yakalayalım. Madem alıştık dışarıdan aldığımız çiğ köfteleri, onun da vasatını değil çok lezzetlisini bulalım. Sarımsağımızı da rendeledik. Tam tamına bir çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Ayçiçek yağı katiyen koymuyorum buna. Zeytinyağı lezzetli oluyor. Evet, bir çay bardağı zeytinyağımızı da koyduk. 1,5 yemek kaşığı domates, 1,5 yemek kaşığı da biber salçam var. Bunu ilave ettim. Domates ve biber salçası birlikte kullanılırsa daha lezzetli oluyor. 4 yemek kaşığı kadar nar ekşisi ilave ediyorum. Buraya kadar <clears throat> herkesin yaptığı normal bir tarif ama bir sonra farklı şeyler gelecek arkadaşlar. 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 4 tatlı kaşığı isot. Isot önemli gerçekten, hem rengi için hem tadı için. 4 tatlı kaşığı da kırmızı toz biber. Toz biberimiz de çok önemli. 1 tatlı kaşığı da kimyon. Şimdi burada çok az bir 2 yemek kaşığı kadar soya sos ilave ediyorum. Tuzu azaltılmış bir soya sos bu. Ama bu buna lezzet ve kıvam katacak. Şöylece biraz karıştırıyorum.
Evet, bütün malzemelerimizi güzelce karıştırdık. Şimdiden müthiş bir koku çıktı arkadaşlar. Gerçekten lezzet bombası olacak bu. Bulgurumuz güzelce yumuşadı arkadaşlar. Şimdi bu bulguru güzelce bir karıştırıyoruz. Ve diğer hazırladığımız iç malzemesini bunun içerisine boca ediyoruz. Bu iç malzemesi gerçekten müthiş bir lezzet verecek. Tuz koymadım dikkat ederseniz, sadece bulgura koymuştum. Ama malzemeye koymadım, soya sosu koyduğum için. Siz de dikkat edin. Soya sosunu mutlaka koymanızı tavsiye ediyorum. Bir farklılık, başka türlü bir lezzet katacak buna çünkü. Şimdi bütün bu malzemeyi kaşıkla iyice karıştırıyoruz. Ellerimi çok güzel yıkadım. Defalarca zaten her yaptığım işlemden sonra bir daha yıkıyorum. Şimdi bir elimle güzelce yoğuracağım azıcık. Çünkü çiğ köfte elle yoğrulmadan olmaz arkadaşlar. Ne kadar robota koyacak olsak da bir elimiz değmeli mutlaka. Arkadaşlar bakın, benim böyle harika bir çiğ köfte yoğurma tepsim var. Bu da gösteriyor ki ben çok güzel etli çiğ köfteler de yapıyorum. İnşallah onun için de video çekeceğim. Şimdi bunun için de biraz yoğurmak istiyorum. Çünkü ne kadar robota koyacak olsam da benim içime sinmiyor. El değmeli ve biraz şöyle yoğrulmalı bu çiğ köfte. Ki daha lezzetli, daha özdeşleşmiş kıvamında bir çiğ köfte olsun. Lezzetler harika. Görüntü harika. Ben bir 5 dakika bu şekilde yoğuruyorum. Siz buna hiç mecbur değilsiniz. Elzem değil. Sadece benim içime sinmiyor. Biraz yoğurmadan çiğ köfte yapmak. Sadece size göstermek istedim. Siz direkt robota alabilirsiniz bütün harcı. Şimdi biraz yoğurduğum çiğ köftelerimi robotumun içine attım. Buradaki sır şu arkadaşlar, ben ceviz de koyuyorum. Yaklaşık 2 avuç kadar ayıkladığım cevizi ilave ediyorum. Bu ceviz nefis bir yağ, tat ve kıvam veriyor. İmkanınız varsa bir de cevizi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi robotumu çalıştırmaya başlıyorum. Ara ara robotu dinlendirerek yaklaşık 15-20 dakika kadar yoğuruyorum. Arkadaşlar çiğ köftem olmak üzere, çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi birazcık daha katılığını alsın diye gösteriyorum size bir püf noktası. 5 adet buz atıyorum içerisine. Hem bulgurumu soğutsun hem kıvamını güzelleştirsin diye çekmeye devam ediyorum.
Çiğ köftemiz tam kıvamına geldi arkadaşlar. Ben şimdi bunu müsaadenizle tekrar tepsime alıyorum. Biraz daha yoğurup şekil vereceğim. Nefis çiğ köftemiz hazır arkadaşlar. Görüyorsunuz tıpkı bir macun oldu. Sakız gibi. Çok lezzetli, sağlıklı ve gerçekten kıvamında oldu. Mutlaka denemenizi arzu ediyorum. Şimdi ben eldivenlerimi taktım. Bu eldivenler hijyen amaçlı değil arkadaşlar. Ellerimi zaten bolca yıkıyorum. Sadece eldivenle hakikaten şekil vermek biraz daha kolay oluyor. O nedenle takıyorum. Artık böyle iri iri güzelce şeklini verebiliriz. Harika çiğ köftelerimiz hazır arkadaşlar. Gerçekten macun kıvamında çok lezzetli, kıvamlı bir çiğ köfte oldu. Mutlaka evinizde denemenizi öneriyor, tavsiye ediyorum. İçine ne koyduğunuzu bilerek sağlıklı bir şekilde daha ucuza, ekonomik olarak bunu imal edebilirsiniz. Verdiğim ölçülere birebir uyarak ve izlediğiniz şekilde yaparsanız eğer aynı böyle güzel çiğ köfteler elde edebilirsiniz. Ben açıklamalar kısmına tarifimin tüm detayını yazacağım, malzemesini. Umarım denersiniz. Deneyip beğenenler olursa lütfen yorumlarıma yazsınlar. Keyifle okuyup cevap vereceğim arkadaşlar. Şimdi sizin için bir adet denemek istiyorum ve şöyle size göstermek istiyorum. Gerçekten kıvamı da çok güzel, çok lezzetli. Biraz limon sıkıp mükemmel olmuş arkadaşlar. Üşenmeyin, mutlaka deneyin. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki harika tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.